Merhaba, ben Selime. Selime ile İçten İçe'ye hoş geldin. Belki şu an evde bir köşedesin, belki yolda, belki işten dönüyorsun. Ama burada olduğun için teşekkür ederim. Bugün kendimize çok basit ama çok derin bir soru soracağız. Kendimi en son ne zaman duydum? Dışarının sesinden, beklentilerden, yapmam gerekenlerden, anne olmaktan, çalışmaktan, üretmekten sıyrılıp kendi sesimi en son ne zaman duydum? Bazen kendimi gün boyu başkaları için çalışan biri gibi hissediyorum. Oğlumun istekleri, eşimin ihtiyaçları, evin düzeni, işin baskısı derken gün içinde ne hissettim, canım neyi istemedi ne, ama ne yaptım, ne zaman yoruldum, hayır diyemedim. Bunlar küçük gibi görünen sorular ama ruhun yükünü hafifletiyor. Çünkü bazen bir kadının yalnızca şunu diyebilmesi bile bir zaferdir. Ben bugün iyi değilim, dinlenmek istiyorum. Biz güçlü olmaya o kadar alıştık ki kırılganlığımızı bile unuttuk. Geçen gün sabah kahvemi içerken sadece üç dakika kendimde kalabildim. Ve bir anda içimden şu cümle döküldü. Selime, seni duyuyorum. Gözlerim doldu. Çünkü uzun zamandır o sesi susturmuştum. Belki sen de çok uzun zamandır kendi sesini bastırıyorsundur. Ama söz ver, bu bölümden sonra küçük de olsa bir mola vereceksin. beş dakikalık bir yürüyüş, balkonda tek başına içeceğin bir kahve. Belki de sadece aynaya bakıp sen de varsın be kadın diyeceksin. Lafı çok uzatmayayım ama kendini unuttuğun günleri kabullen ama orada kalma. Bugün seni duyman için küçük bir fırsat olsun. Haftaya yine birlikteyiz. Yeni bir içtenlik, yeni bir his, yeni bir farkındalıkla. Şimdi kapatmadan önce kendine şu soruyu sor. Bugün kendime bir şey söylesem ne derdim? Ben sana şunu söylüyorum. Sen çok değerlisin ve ben seni duyuyorum. Görüşmek üzere.